Arkadaşlar bir önceki videomuzda Aras oyuncakçıdan oyuncaklar almıştı. Bakın bunları. Bunları VS attıracağız şimdi arkadaşlar. Şimdi Aras odasına gidiyor. Birazdan beni de çağıracak, VS atacağız.
Evet, şöyle gideyim. Tamamdır. Getirdim. Şimdi babamı çağırayım. Baba!
Efendim oğlum.
Gel artık ben
Geliyorum. Aa, sen neler aldın böyle ya? Oyuncakçıya mı gittin?
Evet.
Bakalım neler aldın. Bir bakalım, bize bir göster bakalım.
Bunu aldım.
Evet, bir tane Tayo almışsın.
Tayo.
Ama bu Tayo mu? Yeşilin adı herhalde başka bir şey. Bakın, Tayo otobüsün arkadaşlarını almış. Bir tane Spider-Man.
Bir tane Spiderman.
Evet.
Yok kafa.
Evet. Şöyle koyalım.
Siren kafa.
Evet, siren kafa bir tane.
Ateş kafa.
Evet, ateş kafa.
Işık kafa.
Evet, ışık kafa.
Tuvalet kafa.
Evet.
Televizyon kafa.
Oo, televizyon kafa. Evet.
Trafik kafa.
Evet, trafik kafa.
Batman.
Batman bir tane.
Bir tane de araba.
Evet, Hot Wheels araba.
İçinde de kartım var.
Kartın. Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bu arada kedimiz Pamuk geldi arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar, şuna bakın ya. O da bizi izlemeye geldi.
<laughs> Yattı oraya. Tamam o yatsın.
Evet.
Biz vs attıralım bunu da. Bu da baksın.
Oha, VS mi attıracaksın?
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam. İlk televizyon kafa vs şey kafa.
Evet, şurada attır o zaman. Bakalım hemen. Evet. Of, of. Oha. Oha! Nereye düştü? Klozet kafa kazandı. Çok çabuk oldu ve klozet kafa kazandı. Evet, şimdi. Kim? Kim şimdi?
Trafik kafa.
Trafik kafa vs klozet. Oha! Trafik kafa yendi. Oha! Klozet kafa tekmeledi. Kim yeniyor acaba? Bakalım. Uf. Ve kazanan trafik kafa.
Yendi.
Evet.
Trafik kafa.
Şimdi ateş kafa vs trafik kafa. Oha! Ateş kafa yendi.
Yaktı.
Yaktı onu, evet. Şimdi Batman vs ateş kafa mı? Oha, Batman'e bakın. Şu küçük Batman'e bakın. Bir daha, bir daha. Şu küçük Batman'e bakın. Boyuna bakın ve küçücük Batman onu yendi. Bakın. Bakın bir dakika. Bakın daha da yakınlaştırdım. Oha! Onu nereye gönderdi? Evet. Çok güzel. Çok güzel. Devam edelim. Oha, bok kafa vs Batman. Oha, bok kafa Batman'i bokladı. Oo! Oha. Oha, Batman nereye gitti? Evet. Bok kafaya bakın, ellerini ne kadar açabiliyor. Oha, ışık kafa vs bok kafa. Evet, şimdi ne oluyor? Oo! Işık kafa çok yüksekten atladı ve yendi.
Yendi.
Evet, gerçekten yendi arkadaşlar. Bravo.
Oha! Şimdi Spider-Man vs Spider-Man vs anahtarlık. Bakayım şu Spider-Man anahtarlığa. Spider-Man vs ışık kafa. Oo! Spider-Man yendi onu.
A attı.
A attı ve yendi. Şimdi Oo! Hot Wheels araba vs Spider-Man. İkisi de kırmızı. Şimdi Hot Wheels araba vs Tayo. Oo! Tayo yendi. Tayo'nun arkadaşı yendi. Şimdi son bir kaldı. Siren kafa vs son final. Bakalım kim yenecek? Bakalım kim yenecek, ben de merak ediyorum. Sizler gibi izliyorum. Oha! Tek attı. Ve Siren kafa kazandı. Aa, Spider-Man. Oha! Spider-Man kazandı.
Hapse düşüyor.
Oha!
Hapse düştü.
Hapse düştü çünkü siren kafa onun üstüne.
Hapse attı onu.
Oha, siren kafa onu hapse attı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Şu siren kafaya bakın. Ne yapıyor? Oha, siren kafa kendi içeri girdi. İçeride bir savaş.
Bir tane tekmeliyor.
Hayır! Uf. Ve kazanan siren kafa. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.